WildBrain.
Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Uzun bir erişte.
Bak Çako, annem erişte yapıyor.
Ah, erişteleri çok uzun yapmayı seviyorum.
Belki de uzun eriştelerin adı erişte olmalı.
<laughs> Ah.
<laughs> Bak, Çako eriştenin altında limbo dansı yapabilir.
<laughs> Güzel danstı Çako.
Ha? Aa, anne, sanırım danstan sonra Çako biraz uyumalı.
Tamam tatlım.
Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs>
Ah güzel, çok güzel. Of, of, ah.
Hı?
İyi ki geldin ve buradasın Gökkuşağı Ruby.
Hı?
Bugün yıllık Gökkuşağı kasabası erişte şenliğimiz var. Şenlikte sağlık kutlanır ve tüm yıl bunu herkes sabırsızlıkla bekler.
Erişte şenliği mi? Erişteye bayılırız. <laughs>
Ama maalesef şenlikte bir sorun var. Yardımın gerekli.
Sorun ne Link Link?
Benimle gel göstereyim.
Ha. Ha.
Ha? Aa.
Ha?
Aa.
Burada erişteler ağaçta mı yetişiyor?
Oh, oh. Elbette. Erişte ağacımızda uzun erişteler büyür ve çok uzun bir süre durabilirler.
Aa! Vay, görmek için sabırsızlanıyorum. Woohoo! Evet. Daha önce hiç erişte şenliğine gelmemiştim. Ama kimse mutlu görünmüyor. Herkes neye bakıyor öyle?
Oh.
Bu erişte ağacı olmalı. Ama bütün erişteler nerede? Ah, oh.
Oh.
Ah.
Sorun da bu. Erişte ağacında bu yıl sadece iki erişte büyüdü. Bu bir felaket.
Ah. Ne yapacağız biz şimdi? Belki de erişte ağacına sorun ne diye sormalıyız. Merhaba büyük erişte ağacı. Neden bu yıl sadece iki erişte yetiştirebildin? Hı?
Ağaç diyor ki yedi yıl erişte yetiştirirmiş. Sonra da dinlenirmiş.
Hah, yedi yıl mı? Ay bakalım altı kase erişte yediğim yıl var. Ve erişte yarışını kazandığım yıl. Şu var mı var mı var şey var. Evet. Oh, evet tam yedi yıl olmuş. Aa, yani bu yıl erişte şenliği olamayacak.
Gökkuşağı Ruby, erişte şenliğini kurtarır mısın?
Hmm. Erişte ağacı bu yıl erişte vermeyecekse başka bir yol bulmam gerekecektir. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
<laughs>
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Erişte aşçısı olarak yardım edebilirim. Aşçı şapkam ve önlüğümle üstüm kirlenmez. Ve tarif kitabından da harika erişteler yapmayı öğrenirim. Merdane ile hamuru açarım ve süzgeçte erişteleri kaynayan sudan çıkarırım. Servis için kase ve yemek için de çubuklar kullanırız. Hadi çocuklar, hadi bir sürü erişte yapalım.
Hey!
Bize gereken malzemeler sadece su ve un.
<laughs>
Ve yeni yıkanmış eller. Birlikte erişte hamuru olacaklar.
Aa.
Oo. <laughs> Oh, şimdiden erişte tadını almayı biliyorum. Ah.
Hmm, bu hamur çok yapışkan.
Ah, ya. Aa, ah, olamaz. Mahvettim. Ah, affedersin Gökkuşağı Ruby.
Ha? Aa! Hey, fazla un işe yaradı. Artık yapışkan değil.
Aa, aa, oh, aa, evet.
Sağ ol Thunderbell.
Eh, bunun olacağını biliyordum. <laughs>
Oh, sen iyi misin Çako? Eh, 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 eh.
Erişteler. Onlar çok güzel.
Anladım ki esnettikçe daha uzun ve ince oluyorlar. Kıvırıp sallamak erişteleri oluşturuyor. Şimdi de sıcak suda pişirelim. Kitaba göre erişteleri çıkarma zamanı. Tada! Eriştemiz oldu.
Woohoo! Başardın Gökkuşağı Ruby. Gerçekten erişte yaptın.
<laughs> Ha? Ne oldu Ling Ling?
Oo. Sadece şu var. Erişte ağacınınkiler çok uzundur. Ağacın yaşı gibi ve gökkuşağı renklerindedirler.
O haklı.
Ha?
Bu doğru.
Uzun ve güzeldir.
Ha? Hmm, onları nasıl çok uzun ve çok renkli yapacağımı bulmalıyım. Ne dedin Çako? Tarif kitabında meyve suyuyla renk verilebilir mi yazıyordu? Hmm, bu harika bir fikir.
Gökkuşağı kasabasının çiftliğinde bir sürü gökkuşağı meyvesi var. Onlar çok renklidir.
Bu harika. Gina, geminle çiftliğe gidip eriştelere renk vermek için bir sürü gökkuşağı meyvesi getirebilir misin?
Bu muhteşem bir fikir Gökkuşağı Ruby. Hemen dönerim.
Ah, şimdi erişteleri nasıl uzun yapacağımızı bulalım. Hmm. Ne yazık ki kollarım erişteleri kendi kendime esnetip uzatmam için çok kısa. Bir gönüllü gerekiyor.
Endişelenme Gökkuşağı Ruby. Güzel ve sıkıca tutuyorum. Uzun erişteler hemen geliyor.
Thunderbell, bekle.
Esnet, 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 esnet.
Ah! Oo!
Ne?
Oo!
Evet. <laughs>
Oo! Ah! Ha? Thunderbell.
Aa, oh. Aa, ay. Aa, aha, ah, ay. Ay olamaz. Çok esnetmişim.
Gökkuşağı meyveleri geldi. Bir sürü meyve getirdim. Dev bir erişte canavarı. Seni kurtarırım gökkuşağı Ruby. Oh, oh. Ha, ha, eh, hay. Savunun erişteler.
Ha?
<laughs>
Sağ ol Gina. Gökkuşağı meyveleri, onları bulmuşsun.
Gökkuşağının her renginden bir kova.
Aa. Oo.
Muhteşem ama hala daha uzun erişteler yapmalıyız.
Belki hortumum işe yarayabilir.
Harika fikir. Ah.
<laughs>
Sağ ol Ling Ling, hortumun erişte esnetmek için harika. Tada! İşte bu uzun bir erişte. Şimdi meyvelerin suyunu eriştelerin üzerine dökmek için bir yol bulmalıyız. İşte bu. Popiler meyvelerin suyunu çıkarabilir. Ah. Bir sürü erişte, uzun ve gökkuşağı renklerinde.
Ya. Woohoo! <laughs>
Evet.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Anne, bu erişteler çok güzel.
Teşekkür ederim Ruby. Ah, bunu nereden öğrendin?
Aa, çok öğretti.
Ha?
Hı? Sirk yöneticisi Ruby.
Beni sirke götürdüğün için sağ ol anne. Ben çok eğlendim.
Ben de öyle Ruby. O akrobatlar harikaydı.
Choco da sirk akrobatı olmak istiyor. <laughs> Ha? Ha? Ah. Aa, gidip balonumu odama koyacağım.
Tamam tatlım, ben de yemeği hazırlarım.
Hadi Choco, Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Choco? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Ha?
Oh! Gökkuşağı Ruby, gelmene çok sevindim. Gina için çok endişeliyiz.
Gina mı? Ah hayır, ne oldu ki?
Büyük kazadan beri Gina akrobatik hareketlerini yapmıyor.
Aa. Aa.
Büyük kaza mı? Nasıl oldu ki?
Birkaç gün önceydi. Wow! <laughs> Evet.
<laughs>
Hı?
Kiki'nin şatosundan geçiyordum. Gina da gemisinde yeni bir akrobatik hareket deniyordu.
<laughs> Hı?
Evet. <laughs> Ay.
Hop, hop, uhu! Hop, <laughs> hop, <laughs> hop, hop, ay, aa, aa, ay, uh, <laughs>
Oo. Ay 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 ay. Aa! Oh, ay. <laughs>
oh, ay, oh,
Aa! Oh! Oh, ay, oh, ay. Ah.
ah, oh, oh,
Hapşu!
oh, oh, oh.
Gina bizi incitmekten o kadar korktu ki bir daha akrobatlık hareketlerinin hiçbirini yapmayacağını söyledi.
Gina'nın yine akrobat gibi hissetmesini sağlar mısın?
Hı? Ha?
<laughs> Güzel hareketler Choco. <laughs> Bugün sirkte gördüğümüz akrobat palyaçoları hatırlattın.
Oo.
Sirk! İşte bu. Cina'ya yardım etmek için sorun çıkartmaktan endişelenmeden akrobat olabileceğini göstereceğim.
Aa, oh, aa.
İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Oh.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Sirk yöneticisi olarak yardım edebilirim. Bu mikrofonla sesim yükselir ve izleyicilerle akrobatlar beni duyabilir. Bu düdüğü kullanarak dikkatleri toplarım. Ve bu değnekle de eğlenceli ve heyecanlı sirk gösterilerimizi işaret ederim.
Oho.
Sirk yöneticisi olarak bütün akrobatlara yardımcı olurum. Gina kazaya yol açmadan akrobasi yapabileceğini gördüğünde yine kendine güvenecektir.
Evet.
Gökkuşağı kasabası da gösteriyi izlemeye gelecektir.
Bu doğru Link Link. Gelmiş geçmiş en güzel sirk olacak ve Gina bir yıldız olacak.
Yıldız mı?
Ha?
Nasıl?
Hı?
Senin yıldız akrobat olduğun bir sirk gösterisi yapacağız.
Hmm, maalesef gökkuşağı Ruby. Arkadaşlarımla büyük kazamdan sonra artık akrobatlık yapmamaya karar verdim ben. Her şeyi mahvedip onları incitebilirim. Hmm.
Lütfen dene.
Sana güveniyoruz. Aa, pekala. Sanırım bir deneyebilirim. Ama tehlikeli olmasın. Tüm gösteriyi mahvetmek istemiyorum.
Yaşasın.
Yaşasın.
Evet. İşte bu.
Şimdi çadırı kurduk ve görev dağılımını yaptık.
Oh.
Şimdi de alıştırma zamanı. Gökkuşağı sirki provası başlasın.
Evet. Yuhu.
Aa!
Oo. Oo.
Alıştırmayla daha güzel olur. Ah! Dikkat et Choco.
Wow. Evet. Ay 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 ay. Ay ay. Ay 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 ay. Aa,
Hmm.
Her zamanki hareketine hazır mısın Gina?
Aa, yapamam gökkuşağı Ruby. Ben düşüp birini incitebilirim.
Sana güveniyorum Gina. Şimdi platformdan atla ve sallanırken Gina taklası at ve trapezi tekrar tut, olur mu?
Hmm.
Aa, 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 aa.
Ha?
Aa, sana söyledim. Bunu yapamayacağım.
Endişelenme, ben çalışmana yardım edebilirim. Bu kez tramboline ne dersin? Seninle atlarım.
Aa, tamam. Ama bence hayal kırıklığına uğrayacaksın.
Geminde sallantılı bir yolculuk yapıyormuşsun gibi davran.
Ha?
Başardın, yapıyorsun.
Ah, sanırım anlıyorum Gökkuşağı Ruby. Hepsi bana geri dönüyor. <laughs> Gina geri döndü ve eskisinden de iyi. Aa, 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 aa.
Ha?
Ay.
Ha?
Affedersiniz arkadaşlar. Ben olmadan çok daha iyisiniz.
Aa.
Ha?
Oo.
Endişelenmeyin, Gina'dan vazgeçmiyorum. Hanımlar ve beyler, Gökkuşağı kasabalıları ve her yaştan çocuklar, Gökkuşağı Sirki'ne hoş geldiniz. Prenses Kiki'ye merhaba deyin. Sizi eğlendirmek için şarkı söyleyip dans edecek. Yaşasın!
Oo, evet. Evet. Oo, evet. İşte oldu. Ee, ay, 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 ay. Oo.
Oh. Oh.
Aa, olamaz. Çabuk Gina, kurtar onu.
Ha?
Ee,
Oh, ah. Ah, ah. Ha. Ha, ah. Seni yakaladım Thunderbell. Ah, ah. Hop. Ah.
Ah.
İşte bu Cina.
Ay, ay, ay. Ah. Ah, beni kurtardın. Teşekkür ederim Cina.
Biliyor musun? Seni kurtarınca anladım ki ben tekrar akrobat olabilirim.
Ha?
<laughs> Cina geri döndü.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Aha!
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Biz de biraz sallanalım mı ne dersin Çako? <laughs> Hadi salıncağa gidelim.
Çok kötü havalar gördük, bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları, şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları, biz yağmuru kovalayacağız.
E H X.